Evet sevgili izleyenler, bu hafta Ekdağ'dayız. Hasan Bey'in konuğuyuz. Size daha önce söz vermiştik. Ekdağ'la ilgili gelişmeler var. Bunları konuşacağız diye. Evet Hilmi, sen neler söyleyeceksin? Sen de söyle bir şeyler.
Tam araya bayram girdi. Geçtiğimiz haftada Ekdağ Başkanı, Sayın Başkanımla Antalya Halk Ekmek Fırını'nı gündeme getireceğimizi söylemiştik. Şu anda söz başkanımda artık fırınla ilgili öncesi, şimdisi, sonrası, geleceğe dair planları neler varsa onları dinlemek istiyoruz artık.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tabii ki sizin yaptığınız görevleri bizler çok önemsiyoruz. Toplumla, vatandaşlarımızla hizmetlerin anlatılması, hizmetlerin artılarının, eksilerinin değerlendirilmesi ve daha iyi noktalarda bu işlerin yürütülmesi adına çok ciddi bir köprü görevi üstleniyorsunuz. Bu vesileyle ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı bizlere verdiğiniz için. Şirketimiz 1989 yılında kurulmuş Ekmek Dağıtım Anonim Şirketi'nin kısaltılmışı Ekdağ Anonim Şirketi olarak adı geçen bir şirket. O günden bugüne faaliyetlerini yürütmekte. Sadece ekmek üretim ve dağıtım faaliyetimiz yok tabii ki de. Bunun dışında belediyemiz adına bazı işleri elimizden geldiğince yürütmeye çalışan bir şirket konumundayız. Sosyal tesis işletmeciliği yoğunluklu bir faaliyet alanımız var. Belediyemizin sosyal tesislerini işletiyoruz. Artı belediyemizin mülklerinin kiralanmasını yürütüyoruz. Bunun ötesinde ekmek ve ekmek türevi ürünlerin üretimi, dağıtımı ile ilgili iştigal alanımız var. Ve hazır bulduğumuz bu yapıyı 3 yıl önce, 3,5 yıl önce devraldıktan sonra da biz şirketin gelişimiyle ilgili çok çeşitli projeler ile faaliyete geçirmeye çalışıyoruz. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi şu an 1-1,5 yıllık planlamasını yaptığımız Korkuteli ilçesinde kuracak olduğumuz yaş sebze meyve kurutma tesisi projesi. Bununla ilgili ciddi aşama kat ettik.
İnşallah bir takım hukuki ve mevzuat anlamındaki problemleri çözdüğümüz andan itibaren de bu projenin faaliyete geçirilmesiyle ilgili hızlıca yol alacağız. <clears throat> Amacımız ülke ekonomisine katkıda bulunmak, istihdama katkıda bulunmak, kırsal kalkınmaya katkıda bulunmak, çiftçimizin ürettiği ürünlerin değerlendirilmesini sağlamak ki ürettiğimiz ürünleri de tamamen yurt dışına göndereceğiz, pazarlayacağız. Bu bizim çok özel üzerinde durduğumuz hem belediyemiz adına hem de kamuoyu adına çok önemsediğimiz bir proje. Şimdi konumuz itibariyle daha belki ben şirketle ilgili birçok şey anlatabilirim ama çok da fazla konuyu dağıtmak istemiyorum.
Tabii bizim önceliğimiz
Estağfurullah, estağfurullah.
Önceliğimiz ekmek.
fırın, halk ekmek fırını.
Şimdi biz Antalyalılar olarak hep biliyoruz ki belediyenin halk ekmek fabrikası var. Halk ekmek büfelerine gidiyoruz. İşte yani bahsettiğim benim 10 yıldır, 15 yıldır benim düşündüm. Oradan ekmek alıyoruz. Onu belediye fabrikasında üretiyor diye biliyoruz ama pek de öyle değilmiş herhalde.
Evet. Evet.
Biraz buradan başlasak da fabrikaya gelsek.
Tabii ki. Tabii ki. Şöyle ki 2006 yılında özelleştirilmiş bir süreç bu. Tabii o yıllardaki belediye yöneticilerinin tasarrufuyla özelleştirilmiş bir konu. O günden bugüne kadar son 2 yıl öncesine kadar bu sistem bir şekilde devam eden bir sistem. Dışarıdan hizmet alım yöntemiyle, dışarıdan ürettirilen ekmeğin belediye adına dağıttırılması ve vatandaşa ulaştırılması çerçevesinde kurulmuş bir sistem.
Şimdi ben şurada araya gireyim başkanım, soru cevap şeklinde. Şimdi biz de bunu Muhittin Böceğin başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Halk Ekmek Fırını'nın Büyükşehir'e ait olmadığını açıklamasından sonra bu böyle bir şey öğrenmiş olduk vatandaşlarla.
Hı hı.
Biz de onun için sorma gereği duyduk. Dedik ki Halk Ekmek Fırını madem Büyükşehir'in değil, yetkisinde değil, o zaman zaten yeni inşaat hemen başlanıldı, bitirildi.
Tabii ki, tabii ki.
Ayrıntıları dedik yetkili bir ağızdan alalım, yetkili bir <laughs> şeyden öğrenelim.
İyi.
Biz de size geldik onun için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ve Antalya kamuoyu da gerçekten bunu böyle biliyordu, bizim gibi biliyordu. Ve sizden de ilk defa şimdi öğrenmiş olacak.
Tabii ki de. Şimdi az önce de ifade ettiğim üzere dışarıdan hizmet alım yöntemiyle kurulmuş bir sistem. Malumunuz biliyorsunuz birçok belediye faaliyeti aslında belediyelerin sırtında bir yüktür.
Ama sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde belediyeler halka daha kaliteli, daha uygun hizmet götürebilme adına bazı hizmetleri
Ya da sosyal belediyecilik adına diyelim. Yani ulaşımda olduğu gibi.
sosyal belediyecilik adına bunları sübvanse ederler ki ekmek de bunlardan bir tanesidir.
Yani ceremeyi çekerlerdi. Ceplerinden para öderler belediyeler.
Aynen öyledir. Dolayısıyla daha önce başkası üzerinden yürütülen bu sistem bir döneme kadar geldi. Fakat pandemi koşullarının ülkemizi çok zorlaması, son bir yıldır ülkemizdeki ekonomik verilerin çok farklı boyutlara gitmesi, üretici firmayı bu konuda ciddi anlamda sıkıntıya soktu ve bu işi yapamayacağını beyan etti. Bu süreçten sonra biz de belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla bir fabrika açmaya karar verdik. Tabii ki bu kararı Muhittin Böcek Başkan'la birlikte verdik, beraberce. Çünkü bu tip üretimlerin bir noktada yaşadığımız tecrübede olduğu gibi sekteye uğramaması adına kendi üretimimizi kendimizin yapmasının daha uygun olacağı kararı verildi. Ve Mart başı itibariyle biz yapımına başladığımız fabrikamızı 1 Temmuz itibariyle hizmete açtık.
Kapasitesi nedir fabrikanın? Yani büyüklüğü kaç dönüm alana kuruldu, kaça mal oldu, nedir?
Hakan Bey şöyle, şu an Antalya'nın uzunca bir süre ihtiyacını karşılayabilecek bir kapasitede. Günlük vardiya sistemini faaliyete geçirdiğimiz zaman 100-120 bin ekmeği çok rahatlıkla üretebileceğimiz kapasitemiz var. Fakat şu anki talep, bize gelen talep 20-25 bin civarında. Biz zaten bunu üretiyoruz. 100 adet satış noktamız var. Bu noktalardan da satışını yapıyoruz. İlerleyen zamanlarda üretim ve sevkiyatla ilgili konularımız tam verimli hale oturduğu zaman satış noktalarını arttırmayı düşünüyoruz.
Lojistiği özür dilerim. Kendiniz mi yapacaksınız?
Kendimiz yapıyoruz. Biz lojistiğini, üretimini, her şeyini kendimiz yapıyoruz şu an. Ve bunun haricinde de çeşit ekmek dediğimiz, yine bu beyaz şu an üretimine başladığımız ekmek üretiminin dışında da çeşit ekmek dediğimiz ekmek üretimine başlayacağız önümüzdeki aylarda.
Tam buğday ekmeği var, yine kepekli var, evet.
Tabii ki çavdar ekmeği, tam buğday ekmeği, tost ekmeği, hamburger ekmeği, bunlar rol ekmeği, bunlar çeşitlendirilebilir. Bunlarla ilgili de şu an üretim hattımızı kurmaya çalışıyoruz. İnşallah birkaç ay içerisinde onun da faaliyetine başlamış olacağız.
Sadece merkez ilçelerde mi dağıtım yapılıyor yoksa?
Şu an itibariyle sadece 5 merkez ilçede var satış noktalarımız. Tabii ki mesafe arttığı zaman malum biliyorsunuz maliyet de yükseliyor.
Maliyet yüksek.
Az önce de ifade ettiğim gibi bu tip hizmetleri belediyeler ister istemez sübvanse etmek zorunda kalıyorlar.
Biz de sonuç itibariyle daha önce kurulmuş ve dağıtım itibariyle 5 merkez ilçede planlanmış bu sistemi şu an sürdürüyoruz.
Aslında şey olmuyor, özür dilerim sözünüzü kesiyorum da aslında bu 5 ilçeyle başladınız ama bu 5 ilçe Antalya nüfusunun yarısı değil mi zaten?
Ama orası da var Hakan Bey. Şöyle ki şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz 5 ilçede başladığımız ve bu şekilde yürüttüğümüz bu sistemi tabii ki ilerleyen dönemlerde geliştirebiliriz. Bu bizim kuracağımız altyapının sağlamlığına da bağlı olacak. Şimdi üretim ve dağıtım noktasındaki eksikliklerimizi göreceğiz, gidereceğiz. Çünkü daha çok yeniyiz bu konuda, üretim konusunda. 20 gün oldu, 20-25 gündür üretim yapıyoruz. Üretim bandımızdaki sıkıntıları, sorunları göreceğiz. Onun haricinde dağıtımla ilgili yapabileceklerimizi göreceğiz ve gelen taleplere göre belki ilerleyen dönemlerde diğer ilçelere olan belki bir sevkiyat, belki bir programlama da yapılabilir. Şu da bir realite, Antalya çok geniş coğrafyaya sahip bir bölge. Yani
20 bin kilometre kare.
aynen öyle.
700 kilometre sahil bandı var.
Dolayısıyla İstanbul'da, Ankara'da bir cadde karşıya atladığınız zaman başka bir ilçeye geçebiliyorsunuz. Ama 5 merkez ilçe haricinde Antalya'da öyle bir şansınız yok.
Evet.
Kaş da sizin ilçeniz, Gazipaşa da sizin ilçeniz. Haliyle o bölgelere yapacağınız bir üretim ve dağıtım sistemi bizi, kurumumuzu daha da çok sıkıntıya sokacaktır.
Yakıt şeylerinden dolayı özellikle.
Ama tabii ki yani bunların girdi maliyetlerini minimize ederek vatandaşa, en azından belli bölgedeki vatandaşlarımıza sağlıklı, kaliteli ekmek ulaştırmak bizim görevimiz. Bunu sürdürmeye çalışıyoruz.
Kaç liradan satıyor? 3 lira mı şimdi?
Şu an 3.25, piyasada 4 lira civarında.
3 4 lira, evet.
Bu büyük şehirlerde 5 liradan satılıyor şu an. Mesela İstanbul gibi, Ankara gibi büyük şehirlerde gayri resmi olarak 5 liradan şu an fırıncılar ekmek satışı yapıyorlar.
Peki bu eski halk, yani Büyükşehir Halk Ekmeklere de veriyorsunuz değil mi? Hani Büyükşehir Halk Ekmek yazan büfeler var ya.
Zaten onların vasıtasıyla satıyoruz Hakan Bey.
Ha, öyle mi? Yani
O büfeler bizim kontrolümüzde. Tabii.
size geçti. 1 Temmuz'dan itibaren.
Bize geçti. Aynen öyle. Biz o büfelerin de kiralamasını, düzenini, işletmesini kontrol ediyoruz.
Evet.
İhtiyacı olan vatandaşlarımıza oraları kiralıyoruz. Ekmek satışımızı o büfelerden sağlıyoruz.
Peki başkanım, eski binanın durumu nedir? Orası belediyeye mi ait yoksa başka illerden devam ediyor mu?
Eski, az önce de söyledim, özel bir işletme ait bir şey orası, fabrika. Bizimle bir alakası yok.
Tamamen bir yatırımcının yapmış olduğu, zaman içerisinde el değiştiren, farklı işletmecilere geçen, mülkiyeti başkasına ait, şu an işletmesini bir başka firmanın yaptığı bir yatırım.
Bir de başkanım ben haberlerde gördüm Büyükşehir'in bültenlerinde. Mesela Akseki'de çiftçiye buğday desteği verilmiş ve üretim sağlanmış. Mesela bu gibi destekler tekrar devam edecek mi? Bu da Ekdağ kanalıyla mı oluyor yoksa ayrı ayrı bir bölüm?
Şimdi bahsettiğiniz konular belediyenin ilgili birimleri tarafından yürütülen çalışmalardır.
Ümit Uysal'ı falan kastediyorsun değil mi?
Onların bizimle bir alakası yok.
Hayır hayır, Büyükşehir de yapıyor aynı işi.
Tabii tabii, yani damızlık tohumlar falan dağıtılıyor vatandaşlara üretimlerinde kolaylık sağlanması amacıyla ama bunları belediyenin diğer birimleri yürütüyor. Ha ileride bu iş genişletilebilir. Buğdayını üretip, ununu aynı şekilde üretip tarladan sofraya bir sistem kurulabilir mi? Bu da zaman alır. Az önce de söylediğim diğer konularda olduğu gibi. Çünkü bir sistemi kurmak, bir sistemi sağlıklı bir şekilde yürütmek bazen zaman gerektiriyor. Biz ekmek üretimi ile ilgili bir yerden başladık şu an. İhtiyaçlarımızı biliyoruz. Yani ihtiyaçlarımızdan kastımız vatandaşımızın ihtiyaçlarını biliyoruz. Keşke olmasaydı. Yani bugün ben şu noktada da bu konuları çok farklı yorumlayabiliyorum. Sadece ekmek girmiyor bir ailenin mutfağına. Belki bir mutfakta şu an 100 kalem farklı ürün var. Ekmekte bile biz 1 liraları, 50 kuruşları hesaplayacak bir pozisyona gelmişiz. Bunun şarküterisi, temel gıda maddeleri, temizlik maddeleri, elektriğe suya girmiyorum.
Elektriği, suyu.
Yani hangi aile var ki bugün sadece ekmekle karnını doyuruyor? Yanına muhakkak bir çorba yapıyor. Bugün mercimekteki fiyat artışı son bir yılda %400'lerde. Düşünebiliyor musunuz? Ama ekmek simge olmuş. İnsanlığın varoluşundan beri simge olduğu için maalesef bu süreçler genelde ekmek üzerinden yürütülüyor. Keşke belediyeler bunu yapma şansı yok ama keşke devletimiz, devleti yönetenlerimiz sosyal devlet anlayışı içerisinde bunları görebilseler ve bunların tedbirlerini alabilseler. Ekmekteki un maliyet artışları %500. Aynı maliyet artışları sofraya giren, mutfağa giren diğer ürünlerde de aynı oranda. Hadi ekmeği belediyeler bir şekilde karşıladı. Diğer geri kalan 99 ürünle ilgili vatandaş ne yapacak? Bunları düşünmemiz lazım bizim toplum olarak. Belediyeler bir şekilde üzerlerine düşeni ekmekte, ulaşımda, işte atıyorum Su gibi indirimler de yapmaya çalışıyorlar. Kendi çalışma alanları içerisinde. Ama bu işin asıl sorumluluğu devletimizin ilgili kurumlarına ait ve onların da artık bu noktalarda ciddi ciddi düşünmeleri gerektiğine inanıyorum.
Şeyde zaten büyük sorun var. Yani ben her zaman biz Hilmi ile bu programda söylüyoruz. En büyük sorun ekonomi. Büfelerde sıra oluyor. Bak ben Kepez bölgesinde oturuyorum. Gerek Kepez Belediyesi'nin gerek Büyükşehir'in saat 3-3.30'da ekmek kalmıyor. Ben görüyorum. Bazen dikkatimi çekiyor. Kapatıyor gidiyor. Niye? Vatandaş dediğiniz gibi 50 kuruşa 1 lira. Adam diyor ben 5 ekmek alırım diyor. İşte 3,5-4 lira kar ediyorum. Ayda 100 lira kazancım oluyor. O 100 liraya da gidip 2 kilo 1,5 kilo neyse peynir alıyorum ya da zeytin alıyorum diyor.
Kesinlikle.
Ekonomi çok kötü olduğu için belediyeye yük de getirsek ki güzel bir şey yapıyorsunuz. Onun altını çizeyim.
Teşekkür ederim.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Yani biz geçen hafta Dokuma Park'ta çektik. Mesela ben Hakan Bey'le pek yıldızım barışmaz ama dedim ki Allah razı olsun burayı güzel yaptı. Emeği geçen kim varsa bu memlekete Allah razı olsun, teşekkür ederim dedim.
Tabii, tabii.
Bu noktada da size Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek şahsında çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Hilmi'nin de tabii soracağı sorular varsa sorsun çünkü biz şöyle yapıyoruz. Biz teknik imkansızlıklarımızı herkes biliyor.
Evet.
İzleyicimiz biliyor, yabancı değil. Benim telefonla bir ayaklıkla biz program yapıyoruz Hilmi ile. Böyle olduğu için ben görüntüye giremedim. 3 kişi olduğumuz için. Şimdi ilk başta vardım, yokum falan. Bunlar da seyircimiz absorbe ediyor. Çok da iyi seyrediyorlar. Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz izleyicilere.
Yokluk işinde böyle olduğu için anlayışla karşılanın ki bizi kırmadınız, çağırdınız.
Estağfurullah, tamamen amatör ruhla, samimiyet çerçevesinde
Evet, evet, evet.
Bir de
halkımızı, vatandaşımızı aydınlatmak adına bu sohbeti gerçekleştiriyoruz.
Çok sağ olun. Evet Hilmi'ciğim, soracağım bir
başkanım Korkuteli'ndeki üretimle ilgili konunun başında bir anlatım yaptı ama haller de size mi bağlı başkanım?
Tabii. Yok. Yok İlmi Bey, haller bize bağlı değil.
Haller sizin değil.
Ben zaten sohbetin başında da faaliyet alanlarımızı
Evet.
genel olarak izah etmeye çalıştım. Biz bir anonim şirketiz, iştirak şirketiyiz. Dolayısıyla bizim işimiz tamamen ticaret.
Evet.
Ticari faaliyetler. Dolayısıyla belediyelere ait o tip işletmeler belediyenin ilgili birimlerine ait.
Şeye ne diyorsunuz? Bu savaşla beraber bu buğday krizi vardı. İstanbul'da toplantıda çözüldü. Bu da güzel bir gelişme oldu zannediyorum.
Evet. Tabii ki güzel ama bir yandan da bizi acıtıyor. Şöyle ki hep bizlere yıllarca şu öğretildi. İşte kendi kendine yeten 7 ülkeden biriyiz. Bunlar hep aynı jenerasyonuz. O kitapları hep okumuşuzdur.
Evet.
Bugün gerçekten yetemediğimizi görmek bizi çok üzüyor. Ne olursa olsun ben bunu siyasi olarak falan konuşmuyorum.
Evet.
Bu bizim maalesef tarım politikamızdaki eksikliklerin bir göstergesi. Üretmemiz lazım. Gerçekten şu an dünyada üreten ülkeler Güçlü ekonomilere sahip ülkeler konumuna geldiler. Tarımda üretelim, sanayide üretelim ama üretelim. Yapılan her şeyi bir noktaya çekip kıymetini kaybettirmeyelim. Kimin yaptığına bakmayalım. Az önce siz de ifade ettiniz.
Bir taş koyandan Allah razı olsun.
Allah razı olsun diyebilelim. Yani siyaseti biz, bakış açılarımızı biz bu noktalara çekmek zorundayız. Biz bunu çekemediğimiz takdirde ben yaparsam iyi, başkası yaparsa kötü mantığından kurtulmamız lazım. Dolayısıyla iğneden ipliğe her şeyi üretebilirsek biz öyle güçleneceğiz.
Başkanım şu var ama
Buğdayı da üretiyorduk. Şu an dışa bağımlı hale geldik. Bu da işin tabii bizim içimizi acıtan bir boyut.
son bir şey söyleyeyim, yani alım gücüyle alakalı. Yani bizde asgari ücret 1500-2000 artıyor, herkes seviniyor falan ama süregelen bir yüksek enflasyon var. Bir de alım gücü, dün ya da evvelsi gündü Instagram'da bir video seyrettim. Bir tane X marka bir sweatshirt. Bizim Türkiye'deki bir insan markalı bir sweatshirt. Asgari ücretin üçte birini öderken Avustralya'daki 3,5 saat çalışıyor onu almak için.
Evet, evet.
Yani bizim insanımız asgari ücretin üçte birini ödüyor. Yani ne olur? Bir ayı 10 gün çalışmak zorunda. Bir Avustralyalı 3,5 saatte alıyor onu.
Evet. İşte bu mukayeseleri iyi görmek lazım.
Evet.
Bunlardan güzel anlamlar çıkarmak lazım. Eksikliklerimizi görebilmek lazım. Yoksa biz birçok şeyi kendi iş dinamiklerimize kurban ettiğimiz sürece maalesef bu sıkıntılar her gün kapımızda artarak devam edecek gibi duruyor.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Hilmi'cim, başkanıma bir şeyler söyleyecek misin?
Antalya halkını Halk Ekmek Fırını hakkında aydınlattığımızı düşünüyorum. Başkanım vakit ayırdığı için teşekkür ederiz kendilerine.
Estağfurullah. Ben şöyle kısaca bir iki dakika daha özetleyeyim.
Buyurun. Buyurun.
Konuşmamızın içeriğinde de ifade ettim. Biz şu an kendi öz kaynaklarımızla, kendi üretimimize başladık. Şu an 25-30 kişiyi istihdam ediyoruz. Uzunca bir süre ihtiyacını Büyükşehir Belediyesi'nin görebileceği bir yapı kurduk. Bundan önce eksiklikler vardır, yoktur, bunlara bakmıyoruz. Bunlar bizim işimiz değil. Biz sadece görülen bir eksikliği gidermek için yola çıktık. Bunu da başardık. Bundan sonra da bunun üzerini inşa ederek devam etmek istiyoruz. Yani sürekli geçmişin sıkıntılarını insanların göz önüne getirmek, geçmişin güzelliklerinden ya da sıkıntılarından bahsetmek değil. Mesele şu günü ve geleceği planlayabilmek. Bunu görmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle bu işte emeği geçen ben herkese geçmişten bugüne, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hatalar olmuştur, eksikler olmuştur, fazlalıklar olmuştur ama özellikle de başta Muhittin Başkanıma teşekkür ediyorum. Bu eksikliği gördü, tamamladık, beraberce tamamladık.
Çok kısa sürede tamamlandı bir de.
Çok kısa sürede, 4 aylık bir sürede tamamlandı. Bu biz ne Muhittin Bey bunu götürecek yarın ne ben götüreceğim. Bu Antalya'daki vatandaşlarımızın Hizmetinde kalacak bir yapı. Biz işin bu tarafındayız. Bu vesileyle bana da şirketime ve belediyemize benim nezdimde bu fırsatı verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız. Sizden talebimizi kabul ettiniz. Sağ olun, var olun. Evet sevgili izleyenler, beni göremiyorsunuz ama bugün Hilmi kapatsın. Evet Hilmi, programı kapat artık.
Haftaya görüşmek üzere diyorum tekrar.